Kaçırıyorlar.
Köpeğe sigara içiriyor.
Devrim.
Aferin koçuma benim.
Oğlum bu neymiş lan kafası?
Bu iti sustursanıza.
Gel oğlum gel. Gel gel, sakat çıkmaya geldi gel. Bu silah atamıyormuşuz. Kim sıkıyor lan?
Anam ana.
Beni sen korumum. Darbe oluyor.
Saldıralım! Saldıralım!
Darbe mi var oğlum?
Hayır! Şemus!
Hayır.
Hayır!
Amına koydum Şahmuz'u öldürdü.
Şemus! Hayır!
Şahmuz.
Şemus! Saklan.
Dur dedim.
Şemus gelsene oğlum. Ben ne yaptım ya? Köpek daha yeni gören benim köpeğe vurdular.
Hakimin ayağına saldır lan.
Şemus! Şey
Bakar mısın? Arkadan gelen arkadaşı alır mısın? Arkadan gelen
Şemus!
şu arkadaşı alır mısınız?
Gitme Şemus! Şemus gitme! Şemus!
Saldırıyorsun al sahibin dediği kişilere.
Hasretinle yanarım gece olunca.
Seni öldürelim mi?
Giderken bıraktım mektubu rüyalara dalarım gece olunca.
Uyutalım diyorlar lan.
Şemus nerede? Şemus!
Ya Şemuz'u Şemuz'u ben hapse girdim.
Sen neden köpeği saldırtıyorsun?
Ben bir şey Neyse. Ben hiçbir şey yapmadım. Şemuz'u ben sokakta buldum, büyüttüm.
Neden saldırtıyorsun köpeği?
Hiçbir şey yapmadım. Köpeği vurdular. Sonra kayboldu.
Beni uyutmak zorundayız.
Yok, sokağa çıkmıyorsa.
Uyutmak zorundayız şu an.
Hayır. Hayır Şemus. O evcil köpek, sokak köpeği değil.
Saldırıyor.
Son bir şans memur bey.
Sokak köpeği değil o. Oğlum sokak köpeği. Şemus hayır.
Son bir şans.
Affet Türkiye, mahvet Türkiye.
Seni şimdi
Beni konuşmak istiyor.
Ben
köpeği saldırı olarak eğitmekten içeriye atacağım ve insanlara zarar
Peki hakim ben hakim ben
Şemuz'a bir şey yapmayın, beni alın.
Neden?
Bilmez. Kendimle savaşırım gece olunca. Gece olunca, gece
Ben buradayım James. Ben burada James.
Yapmıyorum ben yapmıyorum. Uzaktayım ben yapmıyorum. Sorundur.
Bizim
Keko, Keko ne yapıyor?
ya bu şerefsizi nereden yakaladılar ya?
Şapuz iyi misin lan?
Evet. Şimdi arkadaşım seni ben atıyorum içeri.
İyi değilsin galiba.